Kıymetli hemşerilerim, aziz Tokatlılar. Bugün sizinle buluşma sebebim şu. Malum biliyorsunuz Tokat'ta özellikle temizlik noktasında makine ekipmanlarımızı yenileyerek, personel sayımızı da arttırarak ciddi manada Tokat'ın temizliği noktasında bir adım attık. Tabii ki personelimiz var gücüyle sabahın erken saatlerinden başlayarak gecenin ilerleyen saatlerine kadar caddelerimizi, sokaklarımızı, parklarımızı, bahçelerimizi temizliyorlar. Ama sizden bir istirhamım var. Lütfen sizler de bizim bu temizlik seferberliğimize katkı sağlayın. Elinizden geldiği kadar caddelerimizi, parklarımızı, sokaklarımızı lütfen temiz tutalım. Takdir edersiniz ki belediyenin asli görevlerinden bir tanesidir bu. Size de büyük bir sorumluluk düşüyor. Sizden istirhamım, özellikle yol üzerindeki göbeklere bakıyorum. Atılmış çöpler, plastik şişeler, torbalar. Gördükçe işin açıkçası çok üzülüyorum. Siz de farkındasınızdır. Lütfen istirham ediyorum bu konuda duyarlı olmanızı, özellikle çocuklarımızı, gençlerimizi bu konudaki hassasiyetlerini bir kez daha ortaya koymak bakımından veliler olarak sizden istirhamım, lütfen bu konuda siz de bizimle beraber çalışın. Bu duyarlılığı hep beraber ortaya koyalım. Tokat'ı daha temiz, daha bakımlı, daha güzel bir şehir yapmak hepimizin elinde. Bu konuda sizden destek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.